Evet, pazar günü saat 9:45. Yine işte yine. Yollar açıldı. Münchner Straße açılmış. Orada bir dolaşalım şöyle ya. 10'u 9 geçe iş alacağım. İşbaşı yapacağım. Kaç bu? 18. Haber. Maşallah. Evet, geldik. 20 dakikalık bir zamanımız var. Hatta yarım saat de diyebilirim. Yok, yarım saat değil ya. Hadi 20 dakika diyelim maksimum. 25 dakika diyecektim de 10 dakika önceden burada olmam lazım. Arkadaşı şey yapacak, paydos yapacak muhtemelen. Treni ben alacağım için. Evet, Hauptbahnhof'a geldik. Tramvay durağı şu anda kalabalık. Dün bayağı rambatamba vardı, action vardı. Frankfurt şehri tüm doluydu ya. Turistler, atraksiyonlar, konserler. Ondan sonra ne bileyim Main kenarında, nehir kenarındaki parti. <laughs> Arkadaş işe başlıyor. Neyse, ben dolaşacağım için sıkıntı değil. Evet, pazar günü saat 9-10 gibi insanlar yeni uyandı. Otellerde kalanlar zaten sabah kalkıp terk etmesi lazım. Erkenden uyanıyor, gidiyor, kahvaltısını yapıyor. Oradan sonra paketini, bavullarını toplayıp fın kaçıyorlar böyle. Evet. Ya böyle bir şeyler de doğdu. Burada önceden merhaba Seher, neresi bura diyor, Frankfurt. Hoş geldin hacım. Günaydınız, günaydınız gençler. Evet. Ha. Şimdi burada trafik olmadığı için yolun ortasından bodoslama yürüyebiliyoruz. Ya pazar günü bu saatte gerçekten de görüyorsunuz değil mi? Şehir belli diyor. Küçük köylerde, möylerde abi ölü hayat. Hiçbir tane insan bulamazsın dışarıda. Sandalyeleri yenilemişler arkadaşlar. Evet. Ha. Drogerie Markt.
<laughs> Ya doğrusun kardeşim. Bak burada Almanya'ya gelince iş bulması kolay. İşte sıkıntı buraya gelmekte hacım. Kolay değil. İnsanlar bir şekilde bir şeyler yapıp geliyorlar. Ben anlamıyorum niye. Nasıl? Neyse geçecektim. Anlıyorum. Eğer imkanlar zorsa abi elindeki imkanlarla orada bir şey yapmaya baksan geçici amaçla. Zor hayat gerçekten de şehirlerde yaşaması insanlar için acayip zorlaştı. Artık herkes dar gelirli birçok insan muhtemelen ya köyüne ya kasabasına geri dönüyor geldiği yerlere. Orada bir şeyler deniyor. Tarlası, şeysi, bahçesi olan gidip orada bahçeleri, tarlasını ekiyor. Onlarla uğraşıyor. O da zor ya. Gerçekten de. Neyse. Zor zor. Hacım gelmen için orada Türkiye turistik bir yer. Bir tane bayan ayarlarsın ya, ne olacak? Evlen gel. Aile birleşimi. <coughs> Yani en basit bildiğim o. Aşık oldun, sevdin. Olabilir kardeşim. İnsanız ya. Evlendik. Hanımım Almanya'da yaşıyor ya da kocası, kocam. Almanya'ya gitmek istiyorum. Bitti yani. Birazcık gideceksin, kurs murs öğreneceksin, dil öğreneceksin. Almanca öğreneceksin. Tabii onlar için de belirli sınırları var. A1, B1 falan diyorlar onlara. Gerçekten de fazla bilgim yok. Kimseye de yanlış bilgi vermek istemiyorum ama kurslara gidiyorsun, Almancayı öğrenip testi geçtikten sonra da sana vize hakkı tanıyorlar. Muhtemelen kurssuz bile yani Almanya'ya gelme imkanım var. Evet, yolları yeni yaptılar buraları ya. Abi bak bu kinik burada hiç iyi olmamış. Was ist das Alter? Ya bu önceden düzdü. Ne yaptı bunlar?
Kim küfür ediyor ki kardeş? Burada güzel bir sohbet var. Başka ben bir şey göremedim. Eğer küfür edip de algoritma blok yapıyorsa, engelliyorsa onu bilmem. Onu sonra göreceğiz. Ve ben bu tramvayın şeysini hiç sevmedim ya. Abi çok, baksana acayip bir knik var. Burada bükülüyor böyle tak. Ya yaptığınız işe de hiç iyi değil. Hoşuma gitmedi. Kebap. Evet. Burası Frankfurt merkez hacım. Münchner Straße. Pazar günü olduğu için sessiz şu anda. Ama yine de iş var yani. Restoranlar burada var. İnsanlar gelip çayını, kahvesini, bir şeyler yiyip, çorba morba yiyip kalkıp gidiyor işine. Ben daha dündenim ya. Dün yediğim bazlama şeyler, börekler, gözlemeler müthiş. Şimdi bir de işten önce böyle hafif gezmesi, yürümesi iyi oluyor. Hatta ben birçok kez ekstra özel başka yerlerde inip yürümek amaçlı işe böyle yürüyerek geliyorum, şey yapıyorum. <clears throat> İş çıkışı kesinlikle yürüyorum. Ya. Evet, burası da hangisi? Weserstraße diyorlar. Bunlar yani bankalar, şu eski Avrupa Merkez Bankası'ydı burası. Almanya değil, Avrupa. Bisiklete baksana abi. Türkiye'de de var mı bu bisikletlerden ya? Kalın tekerlilerden. Millet acayip ama yasaklama geldi. Artık herkese öyle Çin'den ısmarlatmıyorlar. Bunların, şu bisikletlerin şeyleri var. Burada Almanya'da TÜV diye bir organizasyon var abi. Bunlara şey engellediler. Çin'e ambargo uyguluyorlar. Evet. Köfteci Oğuz abimiz akşam geceleri iş yapıyor. Evet. Ya şeye kadar yürümeyeceğim çünkü 54 geçiyor. Şimdi bu yoldan tekrardan yürüyelim geriye.
Güzel. Neyse şuradan. Şöyle işletmeler acayip çoğaldı. Küçük böyle dükkan, sigara migara satan, kırtasiye yok. Bak, gazete mazete de satıyorlar can onlar. Dergi, gazete. Bakkalın bir küçüğü ya da büfe gibi bir şey. Aynen büfe diyebiliriz. Bayağı çoğaldı. Bir ara hiç yoktu ya da çok azalmıştı. Çünkü insanlar gidip şeylerden alışveriş yapıyordu yani. Büyük marketlerden ya da normal şeylerden gün ortası, akşamları fazla şey yoktu yani. Bu pandemi mandemi filanlar oralarda bayağı kapananlar oldu. Abi şimdi her köşede, her mahallede en azından 3-5 tane bulabiliyorsun. Ya böyle dükkanların tabii şeysi, her şeyi satıyorlar. Yani atıyorum cumartesi alışveriş yapamadım. Pazar günü Almanya'da kapalı dükkanlar. Kesinlikle cumartesi gidip alışveriş yapman lazım, yoksa pazar oturursun kalırsın. <laughs> Zımzıkla. <laughs> O yüzden böyle de dükkanlar var. Tabii birazcık fiyat farkı var normal markete göre. O da olacak o kadar. Yani bir kere eline mahsus gelir alabilirsin. Adamlar yemekleri falan açık ortamda bırakmışlar. Uf, börek mörek hepsi dışarıda bekliyor. Evet, Bayram Grill House. Burayı biliyorsunuz gençler ya. Bizim Frankfurt'ta çok ünlü. Şu karşı, bak şurası da pizzeria. Aslında orası da Türk lokali restoranıydı. Bir 90'lı senelerde filan bunlar papaz oldular birbirleriyle. Bu isimden dolayı Bayram. Ondan sonra abi bak, bak bu kaldı, ötekisi gitti. Bilmiyorum ne oldu. İşlemedi galiba ötekisi. Güzel de fırınlar falan vardı yani. Taş fırınları vardı. Bilmiyorum valla. Yok. 9:57 sağlam, saat 10. 10'u 9 geçe iş alacağım. Oo Cafer selam. Hacım hoş geldin. Çok şükür iyiyim. İşe başlayacağım birazdan. İşten önce pazar günü olduğu için erken uyandım abi. Hazırlık yaptım. Duş filan. İşte çantamı hazırladım. Çıktım, bir 20 dakika falan zaman vardı. Onu dedim böyle bir değerlendireyim. Pazar günü. Nere bura hacı diyor. Burası kardeş Frankfurt şehri. Merkez Hauptbahnhof yakını. Münchner Straße'deyiz. Evet.
Bir arkadaş vardı ya. Abi bize Frankfurt'u göster diye yorum yapmıştı. <laughs> Evet. Buradan da direkt bak şu karşıda köprüden. Bilmiyorum görebiliyorsunuz mu? Şöyle zoom yapabileyim. Şu karşıdan köprüden de nehirin üstünden geçip Frankfurt'un güney bölümüne akış yapıyorsun hacım. Orası başka bir dünya. Bu kuzey bölümü gerçekten kuzeyle güney arasında büyük fark var. Yani ben Frankfurt'ta eğer seçimim olsa güney tarafında oturmayı tercih ederdim. Orası daha sakin, sessiz diye biliyorum yani. Hacım ben vardiya sistemi çalıştığım için tramvay şoförüyüm. Şu anda tramvaya şey yapacağım 10 dakikada. Tren alacağım. Vardiya sistemi o yüzden. Bunu sen 10 sene 20 sene yani bu iş yerinde çalıştığım kadar bunu şey yapabilirsin yani. Sıkıntı olmaz, planlayabilirsin. Yani o yüzden. Memur değiliz. Hiç beyaz yakalı hiç değiliz. Ben hiç beyaz yakalı da olmadım. Birkaç kere denedim. Staj falan yapmak istedim. Bürolarda çalıştım. Uçak şirketi, bilet satan şirketlerde. Praktikum falan yaptım oralarda praktik. Ama benim iş yapmadı ya böyle. Ben birazcık hiperaktif birisiyim. Action'ı, hareketi severim, çalışmayı severim. Böyle oturarak da insan çalışıyor da abi ben yani normal reklamcılıkta da tasarım yaparken falan fazla oturdum mu ben şey yapıyor böyle, alışmadığım için mi bilmediğim için mi bilmiyorum, rahatsız ediyor. Üşümeye başlıyorum, şey yapıyorum. O yüzden yönümü çevirdim abi. Hatta ilk yaptığım burada. Bak şurada Reise Büro var. İlk praktikimi orada yapmıştım. Adnan abinin yanında. Reise Büro diye. Yani şey. Ondan sonra buraya geçtiler de. Dediğim sene kaçtı? 1990 94 falan olabilir. 94 ya da 95. Uzun zaman oldu. Te o zamanlar karar verdim. Dedim ben el emeği işi yapacağım diye. Ondan sonra ya. Değişiyor değişiyor. İnsan şartlar insanı başka yönlere yönlendiriyor. Evet, kim var? Şu an saat kaç orada diyor. Saat tam tam 10. Baran.
Tavuk döneri yerken dikkat etmeniz gerekiyor. Bildiğiniz kişilerden alın gençler. Çok zararlı, fayda şeysi yani güzel ama taze olduğunda. Bayat yediğinizde öldürür adamı. Kıvrandırır vallahi. Şuradan şöyle pozisyonumuza geçelim abi. 11 4 dakikadan gösteriyor. Muhtemelen şu 11'i alacağım ben. Şimdi 4 dakikadan gelen. Ya beyaz yakalılar hacım hafta sonu çalışmazlar. Onlar hafta içi 9 5 arası çalışırlar. Ya da ne bileyim 8 ya da bazıları geç erken pozisyona göre. Ama beyaz yakalı dediğim adamlar 8'de 9'da işbaşı yaparlar. Saat 4, 5, 6'ya kadar çalışanlar olur. Yani o, ben beyaz yakalı değilim. Beyaz yakalılar üniversiteye gitmiş. Orada belirli bir eğitimi almış. Yani akıllı insanlar hacım. Bizimkisi gibi geri zekalı değil. Burada gelip <laughs> Aleykümselam. Akut. Cafer, YouTube'a ben çok erken başladım ya. Gerçekten de. Ben 2005'te ilk kanalım açmadım ama 2005, 2006 falan, muhtemelen 2006-2007 arası kanalımı açmıştım. Onu kapattım. Onu kapattım. Ama gerçekten şimdi bu böyle 2019'da belli kanalım işliyor. Başka kanallara da sahibim yani. Para yapma kanalı, gezme, dolaşma filan. Hepsini sayamayacağım şimdi, reklam olmasın. <laughs> Ya şimdi yani onlar aklını kullanarak, ben dediğim gibi ben el işini severim. Elim yatkın. Düşünürüm de. Ama yani o türlü işler beni iş yapmıyor hacım. Beni ilgilendirmiyor. Gerçekten de çok pasif kalıyorum. Yani ben kendimden daha çok bir şeyler beklediğim, bildiğim için bu yönü. Öteki türlü de tabii çok çalışaraktan büyük yerler, büyük adımlar atabilirsin. Ama ben bilmiyorum hacım. Ben küçüklükten beri çalışmayı bilirim, emeği bilirim. Dirsek çürütmeyi bilirim ya. <laughs> Yoksa yok. Nihal. Bu nedir ya? Gözlüğe bak diyor. Hoş geldin. Neyse. Evet, trenimiz bir dakika gösterdi gençler. Muhtemelen kapatabilirim ama acayip izleyici var ya. 55 kişi. Güzel. Gençler bir beğeni alın lütfen. Bugün sık sık görüşürüz yani. Treni bindikten sonra da muhtemelen molalarım olacak. Molaları da açarım. Gelin arkadaşlar. Abone değilseniz abone de olun. Zil tuşunu şeyini aktiviyen açın ki hemen canlı olduğunda gelsin. 17, bu 17 değil ya, bu 11. Ha 17 doğru tabi. Neyse. Tamam, ben kapatmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Bölüyorum burada. İşbaşı yapacağım. Dediğim gibi abone değilseniz abone olun. Birer daha kapatmadan like atarsanız vallahi çok hoşuma gider. Memnun kalır. <laughs> Neyse. Tamam. Teşekkürler geldiğiniz için. Katkınız için sağ olun. İşte bakalım ya, çalışacağız. Bugün saat 5'e kadar buradayım. Tren süreceğim. 5'ten sonra da paydos yapıyorum. Bakarım belki zamanım olursa açarım. Kendimi iyi hissedersem. Ama güzel bir uyudum ya. Sabah kendimden uyandım 8'de. Alarm çalmadan. Hatta 8'e 10 kala. <clears throat> Neyse. Teşekkürler geldiğiniz için. Evet, sağ olun. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Bayağı da millet geldi şimdi. Bugün pazar. Normalde herkes yatıyor dersiniz de hiç alakası yok. Millet geziyor burada Almanya'da. Böyle arkadaşlar, insanlar. Gezmeyi seviyorlar. Biz de seviyoruz gezmeyi. Okey, hadi. Bay bay. Sağ ol Yavuz. Görüşmek üzere.